Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere çağımızın en büyük sorunlarından birisi olan, belki farkında olduğumuz, belki de birçoğumuzun farkında olmadığı ama her an ensemizde adeta bir sülük gibi, bir kene gibi kanımızı emmeye çalışan ve dünyamızdaki birçok şeyi, hayatımızı etkileyen belki de en önemli şeylerden bazılarını kendi çıkarları için organize etmeye ve bizi dönüştürmeye, bizi olduğumuzdan farklı ve zombivari varlıklara dönüştürmeye çalışan reklam sektöründen bahsetmek istiyorum. Reklamlardan bahsetmek istiyorum. Aslında reklam, insanlar bir şey üretmeye başlayalı beri ve bu ürettiği şeylerden ticari kazanç sağlamaya başlayalı beri hayatımızda, insanlık tarihinin hayatında olan bir şey. Belki de doğal süreçlerinden bir tanesi. Çünkü bir insan ürettiği bir şeyi takas yoluyla da olsa, hani eskiye dem vurarak söylüyorum, satarak da olsa insanlara duyurmak ister. Çünkü ne kadar çok müşteri olursa, ne kadar çok satarsa o kadar çok gelir elde edecektir. Bu da dediğim gibi işin doğasında var. Burada sıkıntı yok. İnsanlık tarihi kurulduğundan beri bu reklam olayı işin içinde demiştim. O zamandan beri var. İnsanlar ürünlerini farklı stratejilerle diğer insanlara duyurma yoluna gidiyorlar. Hani ben bir iktisatçı değilim. Bunun akademik yönünü çok bilmiyorum ama sıradan vatandaş gözüyle, sıradan bu reklamlara maruz kalan insan gözüyle meseleye yaklaşmaya çalışacağım ki bence bu daha etkili olacaktır akademik bir anlatımdan diye düşünüyorum. Dediğim gibi eski zamanlarda da insanlar ürünlerini bir şekilde pazarlamaya çalışıyorlardı. Belki bunun için bir yerlere kağıtlar asıyorlardı. Belki hizmet verdikleri insanların diğer insanlara duyurmasını sağlamaya çalışıyorlardı. Belki de işlerini çok iyi yaparak, yaptıkları işle reklam yaparak daha çok müşteri çekmeye çalışıyorlardı. Fakat teknolojinin gelişmesiyle hayatımıza bazı aletlerin, bazı makinelerin aktif bir şekilde girmesiyle reklam sektörü de daha saldırgan bir hal almaya başladı. Özellikle televizyon, radyo gibi görsel ve işitsel aletlerin, cihazların hayatımıza girmesiyle artık daha profesyonelce hazırlanmış ve daha sistematik bir şekilde, daha periyodik bir şekilde bize sunulan reklamlarla tanışmış olduk. Televizyonun ücretsiz bir şekilde bize sunulmasının altyapısında da bu vardı zaten. Reklamlar. Çünkü biz reklam izledikçe hem televizyon kanalı hem de şirketler, o ürünleri tanıtan şirketler kazanmaya başladı. Hal böyle olunca daha çok kazanma hırsı biliyorsunuz insanoğlunun genlerinde olan bir şey.
Hatta bir söz vardır, insanoğlunu ne doyurur diye. Dünyaları da verseniz doymazlar, insanoğlunu ancak kara toprak doyurur. Neyse, bu teknolojilerle birlikte dediğim gibi hayatımıza giren bu saldırgan reklamlar gün geçtikçe daha çok etrafımızı kuşatmaya başladı. Sadece ürün tanıtımıyla yetinmediler, bu sefer bizleri dönüştürmeye çalıştılar. Reklam içeriklerinde bizleri özeneceğimiz insan profillerine çevirmeye çalıştılar. O ürünleri tüketmeye yönelik kişiliklere sahip olmamızı, yapılara sahip olmamızı sağlayacak kadar cüretkar girişimlerde bulundular. Mesela bir kıyafet mi tanıtılacak? O kıyafeti giymeye uygun insan profiline dönüşmemiz için subliminal mesajlardan tutun, sponsorluklardan tutun, başka ünlüleri kullanmaktan, hayatımıza girmiş veya tanıdığımız başka insanları kullanmaya kadar bu yelpazeyi gittikçe genişlettiler. Reklamların asıl zirve çağı ise sosyal medya ile oldu. Sosyal medya hayatımıza girince reklam sektöründeki insanlar ve firmaların gerçekten gözlerinde dolar işareti yandı diyebilirim. Çünkü sosyal medyayla televizyon karşısına oturmayan insan da yakalama şansları vardı. Uyurken, yürürken, iş yerindeyken, hatta tuvaletteyken bile ona artık ürünlerini gösterebilme, tanıtabilme imkanına kavuştular. Hal böyle olunca birçok sosyal medyada gördüğümüz gibi 2-3 gönderiden sonra, 2-3 posttan sonra reklam görmeye başladık. Instagram'da mesela. İnsanlara ücretsiz sunulan bu hizmetlerin aslında neden ücretsiz olarak sunulduğu açık bir şekilde ortaya çıktı. Ki bir şey ücretsiz sunuluyorsa kesinlikle onun bedeli, onun ücreti sizin görmediğiniz somut olmayan bir ücrettir. Burada da reklam izlemek onlara ödediğimiz o ücretsiz hizmetin karşılığıdır. O ücretsiz hizmetin karşılığını bu şekilde verdiğimiz zaman o sosyal medya platformları ayakta kalmaya, büyümeye ve daha saldırgan reklam politikaları yapmaya devam ediyorlar. Günümüzde ise artık sosyal medya üzerindeki reklamların zorunlu olarak izletildiğine şahit oluyor. YouTube mesela belirli bir ücret ödemenizi istiyor. Ödemezseniz size zorla reklam dayatıyor. Yani o reklamı zorla izlemek zorundasınız. Aynen televizyondaki mantığa dönmeye başlıyor. Burada sizin o seçim şansınız da elinizden alınıyor. Hani izlemek veya izlememek şansınız da elinizden alınıyor. Zorla dayatılan bir reklam var. Sinemaya gidiyorsunuz, 10 dakika mecburen yüksek sesle reklama maruz kalmak zorundasınız. Yani artık teknolojiyle birlikte reklamlar hayatımızın içerisine derimize kadar sokuldu, derimizin içine kadar nüfuz etti diyebilirim. Ben reklamların kesinlikle insan sağlığına, özellikle çocuk ve gençlerin ruh dünyasına çok fazla zarar verdiğini düşünen bir insanım. Çünkü ürün tanıtımının içerisindeki o yapaylık, o sahtelik, o dönüştürme çabası, o subliminal mesajlar İnsan doğası için, insan ruh sağlığı için çok sağlıklı değil diye düşünüyorum. Burada fetişist, pornografik bir şeyler var diye düşünüyorum. İnsanlara bu şekilde reklamların dayatılması ve gizli bir şekilde dayatılmasının etik olmadığını da düşünüyorum. Açıkça bir insana televizyon alırken, bir kanal izlettirirken veya bir kanalı izlemesi sağlattırılırken bir sözleşme imzalatılabilir. Reklamları görmek istiyorsanız bu kanalı izleyebilirsiniz diye. Kişi izlemek istemiyorsa, reklamları görmek istemiyorsa o kanalı izlememeli, o kanalı tercih etmemeli ya da belirli bir ücret karşılığı izleyebileceği söyleniyorsa bunu kabul edebilmeli. Çünkü belirli ürünlerin sürekli insanlara dayatılması, sürekli insanların o ürünleri almaya dönük kişiliklere dönüştürülmeye çalışılması insanları aslında metalaştırmaya başlıyor. İnsanları aslında bir enerji kaynağı, bir para makinesi olarak görmeye başlıyor bir süre sonra şirketler. Ve hal böyle olunca o insanın ruhi özgüveni, ruhi saygısı, insanın o insan olmasından dolayı duyulması gereken saygı zedelenmeye başlıyor. İnsanlar bir nevi sömürülmeye, bir nevi bu kapitalist şirketler tarafından metalaşmaya, nesneleşmeye başlıyor ki bu da dediğim gibi değişik bir faşistliktir, değişik bir diktatörlüktür, değişik bir köleleştirme sistemidir. Belki bazı kişiler abarttığımı düşünebilir ama yakın gelecek ve daha sonrası için artık bu reklam sektörünün bireyselleşmeye başladığını ki birçok bilim kurgu kitabında ve filminde de böyledir. Bu reklamların gittikçe kişiselleşmeye başlayacağını ve size özel reklamlar üretileceğini ve bu reklamlara belki de 24 saat hem sesli hem görsel olarak maruz kalacağımızı gösteriyor. Yani bu öngörü artık bilim kurgu değil. Metaverse dediğimiz şey nedir? Tamamen reklam sektörünün daha etkili bir şekilde insan hayatına sokulması için uydurulmuş, icat edilmiş bir şey. Şirketlerin temel amacı, temel motivasyonu her zaman bu olmuştur. Bu yüzden bu reklam etiği gerçekten belki devlet politikası haline getirilmeli, insanların daha çok tercihine sunulmalı. Başta açıkça ve net bir şekilde reklamın ne amaçla kullanıldığını, insanlara ne sıklıkla gösterileceğini ve bunu kabul edip etmedikleri konusunda daha net olunması gerektiğini, insanlara böyle bir tercih sunulması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle belirli bir yaş grubunun altında izleyici kitlesi olan videolarda veya görsellerde veya uygulamalarda reklamın kesinlikle yer almaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü günümüz insanın karşılaştığı en büyük tehlikelerden bir tanesi Dijital köleleşmesi arkadaşlar ve nesneleşmesi, yani o ruhundan uzaklaşması, gittikçe duyarsız bir tüketici haline gelmesi ve şirketlerin maalesef günümüzdeki büyük şirketlerin temel amacı insanları bu noktaya getirmek. Bununla ilgili çok fazla öngörü var. Hem görsel hem de yazılsal olarak işlenmiş. Bunları okuyup görünce tüylerimiz diken diken oluyor. Evet, maalesef bu olmayacak bir senaryo değil. Kesinlikle mantığa ve akla ve gidişata uygun bir senaryo. Bu da insanı daha çok ürkütmeye başlıyor. Teknoloji sadece reklam üreten, reklamları daha etkili üreten, adeta beynimize, zihnimize, düşüncelerimize kadar sızmaya çalışan bir nesne haline geliyor teknolojik gelişmelerle birlikte. VR gözlükler reklamları daha farklı boyuta taşıyacaktır dediğim gibi. Metaverse daha farklı bir boyuta taşıyacaktır. Farklı teknolojilerin gelişmesi sürekli yeni reklam alanları taşıyor. Elimizde taşıdığımız cep telefonları tamamen bir reklam fabrikası. Her şeyle sadece bize reklam sunan bir alet ve biz bunu parayla satın alıyoruz. Parayla satın aldığımız bu aletle belki onlarca, yüzlerce şirketi ihya ediyoruz, zenginleştiriyoruz. Bunun yanı sıra bir sürü teknoloji firmasını da sürekli ayakta durmasını ve bizi sömürmek için motivasyon sağlamasını teşvik ediyoruz, sağlıyoruz. Biraz karamsar bir tablo çıkardım ama özellikle bu reklam konusunda çok dikkatli olmamız gerektiği kanaatindeyim. Özellikle belirli yaş grubunun altındaki çocukların bu reklam dediğimiz bulanık alandan uzak durması gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar tüketmeye değil, bu hayata üretmeye gelmiştir. İnsanların üretici yönünün ön planda olması gerektiğini düşünüyorum. Ya insanlar tüketici olarak gelmemiştir derken tabii ki insan fıtratından dolayı biraz istilacı bir türdür. Bunu da kabul etmek lazım ama işte insanın o üretici yönünü daha çok ön plana çıkarmak gerekir. İnsanın negatif yönlerine odaklanmamak, negatif yönlerini beslememek gerekir. Daha güzel, daha yaşanabilir, daha aydınlık bir dünya için bunu yapmak gerekir. Daha aydın, geleceğe daha özgüvenli bakan, neye değer verip neye değer vermeyeceğini gerçekten ayırt eden bir nesil ortaya çıkması için de bunu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu yüzden reklamların gerçekten bu kötü yönüne dikkat çekmek istiyorum bu videoyla. Umarım beni dinleyen siz takipçilerim ve öğrencilerim bu konuyla ilgili biraz bir farkındalığa kavuşmuştur diyeyim. Bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Bildirimleri açarak da yeni video yayınladığımda haberdar olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.